Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için küçük güzel bir hikayem var. Hikayemin adı The Splashes, Su Sesleri. Tavşan ailesinin başından geçen bir olayı anlatıyor. Hep birlikte izleyelim. The mother rabbit is in front of the window. Anne tavşan pencerenin önündedir. She watches the street. Sokağı izliyor. At the same time, aynı zamanda she knits a jumper. Bir kazak örüyor. For her daughter, kızı için. The jumper is for cold days. Kazak soğuk günler içindir. Her daughter Maudie can wear it in the winter. Kızı Maudie onu kış günlerinde giyebilir. The mother can hear splashes. Anne su seslerini duyuyor. The weather is not rainy. Hava yağmurlu değil. Maudie plays with her toys in her bedroom. Maudie oyuncaklarıyla yatak odasında oyun oynuyor. She says to herself. Kendi kendine konuşur. She can make a noise. O bir gürültü yapabilir. The noise, the noise can disturb the neighbors. Gürültü komşuları rahatsız edebilir. I can go, gidebilirim. And talk to Maudie. Maudie ile konuşabilirim. She thinks diye düşünür. Anne tavşan gider ve kızının odasına girer. Onunla konuşur. She is in her daughter's bedroom. Kızının odasındadır. The little rabbit is on her bed. Küçük tavşan yatağının üzerindedir. The little teddy bear, küçük ayıcık, is on her lap, kucağındadır. She cannot make a noise. O gürültü yapamaz. Çünkü because her toy is soft. Oyuncağı yumuşaktır. Can you hear the splashes, Maudie? Sesleri duyabiliyor musun, Maudie? Yes, I can, Mom. Evet anne. Who can make them? Onları kim yapabilir? Maybe my father. Belki babam. How can he make those splashes? O sesleri nasıl yapabilir? Maybe my dad is ill. Belki babam hastadır. He can have the flu, griptir, says the little rabbit with laughter. Küçük kız gülerek bunları söyler. The flu, grip mi? Yes, he has got a runny nose. Evet, onun burnu akıyor. The water from his nose, burnundan gelen sıvı, can make those sounds. Ee, o sesleri yapabilir, der gülerek.
Your father hasn't got the flu. Baban grip değil. He's okay. O iyi. And he's in the bedroom. Yatak odasında. The mother rabbit, anne tavşan, is in front of the window again. Tekrar pencerenin önüne gelir. She can hear the splashes. Sesleri tekrar duyar. I can go mad. Deli olabilirim. Because of these splashes. Bu sesler yüzünden. She says, der. To herself, kendi kendine. She can find the place of the splashes. O seslerin yerini bulabilir. Now, şimdi, she is in their bedroom. Yatak odalarındadır. Her husband is in his pajamas. Eşi pijamalar içindedir. Are your slippers on your feet? Terliklerin ayağında mı? Diye sorar eşine. Yes, they are on my feet. Evet, onlar ayaklarımda. That's very kind of you. Çok kibarsın. I'm sleepy now. Ben şu anda uykuluyum. See you tomorrow morning. Yarın sabah görüşürüz. No, no. Hayır, hayır der eşi. No. Can you hear the splashes? Sen su seslerini duyabiliyor musun? Maybe. Belki. Your slippers can make those sounds. Belki senin terliklerin yapabilir bu sesleri. No. My slippers are soft. Hayır, benim terliklerim yumuşak. They can't make a noise. Bir gürültü yapamaz. You are right. Haklısın der anne tavşan. The father rabbit can find the place of the splashes. Baba tavşan su seslerinin yerini bulabilir. It's from our neighbor. O bizim komşumuzdan. Their cat can drink milk now. Komşuları şu anda, komşunun kedisi şu anda süt içiyor. And its tongue ve onun dili can make those sounds. O sesleri yapabilir der. Maybe you are right. Belki haklısın. Let's listen. Hadi dinleyelim der anne tavşan. They can listen to splashes carefully. Onlar su seslerini dikkatli bir şekilde dinlerler. They are clear sounds. Çok açık, net seslerdir. Modi is with them now. Modi onlarla birliktedir şimdi. The cat can't make those sounds. Kedi bu sesleri yapamaz der Modi.
The splashes are from the different place. Sesler farklı bir yerden. It's not from the upstairs. Üst kattan değil. The splashes are very strong. Sesler çok güçlü. They can hear them clearly. Net bir şekilde duyabilir onları. It's a, it's a sound of running water. Bu akan suyun sesi, says Modi, der Modi. So bu nedenle let's look into the bathroom. Hadi banyoya bakalım, says the father. Baba der. The little rabbit is in the bathroom. Küçük tavşan banyodadır. Oh, they are the drips of the tap. Evet, onlar musluğun damlaları. The tap is open. Musluk açık, der Modi. Turn it off, Modi. The mother says. Kapat onu Modi, der anne tavşan. Now, şimdi nobody can hear. Kimse duyamaz the splashes, su seslerini. The mother is unhappy. Anne tavşan mutludur. She can knit the jumper. Kazağı örebilir. And she can finish it quickly. Ve onu çabuk bir şekilde bitirebilir. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Burada bazı kelimeler gördük. Hemen görelim neler olduğunu. Drip, damla. Feet, damlalar. Feet, ayaklar. Ee, jumper nedir arkadaşlar? Jumper kazak. Knit, örmek. Ve laughter gülmek, kahkahayla gülmek. Runny nose akan burun, burun akıntısı. Slippers terlikler. Splash ne dedik? Su damlaları, su sesleri. Tap musluk ve tongue da dil demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik hikayemizi okuduk. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.